Bu yörenin gerçekliklerini iyi biliyoruz. Bu coğrafyanın hakikatlerini iyi bildiğimizi düşünüyoruz. Burada yaşıyoruz, buralıyız. Burası bizim memleketimiz.
Hür Dava Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Yavuz, Siverek ilçesinde görev yapan gazetecilerle kahvaltıda bir araya gelerek, gündeme dair açıklamalarda bulundu. Bahçelievler Mahallesi'nde bulunan Sahra Pastanesi'nde gazetecilerle bir araya gelen Mehmet Yavuz, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde örgütün şehir içlerinde kazdığı hendeklerle oluşan çatışmalı sürecin başta Kürt halkı olmak üzere bu memlekette yaşayan herkese zarar verdiğini söyledi.
Ortadan kalkması için neler yapabilirizin üzerine biraz kafa yormak isteriz. Neden bu aşamaya gelindi? Bunun sebepleri üzerinde durabiliriz.
Yavuz, bizler çözüm sürecinde gerekli uyarılarımızı yapıp, örgüt tarafından şehirlerin silah ve patlayıcı deposuna çevrildiğini defalarca ikaz etmeye çalıştık. Ancak maalesef devlet bilerek ya da bilmeyerek buna seyirci kaldı. Buna tedbir almadı. Örgütün şiddeti şehirlere taşıması, Kürt halkının zulme uğramasının en büyük nedenidir. Örgüt bu halka zerre kadar saygı duyuyorsa, silahlı unsurlarını bu halkın içinden çekmeli, şiddeti şehirlere taşımaktan ve halkın içinde mevzilenmekten vazgeçmelidir. Devlet de halkın daha fazla zarar görmemesi adına, yapmış olduğu operasyonlarda öncelikli olarak, halkın İslami hassasiyetlerine özen göstererek, burada yaşayan insan hassasiyetlerine, insan hasiyetine ve hukukun içerisinde kalmaya daha fazla dikkat etmelidir dedi.
Mersin'in Silifke ilçesinde bir tartışma neticesi Cafer Gizli isminde bir gencimiz katledildi.
Hüda Par Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Yavuz, Siverek Son Haber sitesine yaptığı açıklamada şunları kaydetti.
Yaşanan çatışmalı sürecin başta Kürt halkı olmak üzere bu memlekette yaşayan herkese zarar verdiği net bir şekilde ortaya çıkmış durumdadır. Bizler çözüm sürecinde e, gerekli uyarılarımızı yapıp örgüt tarafından şehirlerin silah deposuna çevrildiğini, patlayıcı deposuna çevrildiğini e, ikaz etmeye çalıştık. Ancak maalesef devlet bilerek ya da bilmeyerek buna seyirci kaldı, gereken tedbirleri almadı. Şu anda örgütün şiddeti şehirlere taşıması Kürt halkının zulme uğramasının en büyük nedenidir. Örgüt bu halka zerre kadar saygı duyuyorsa silahlı unsurlarını e, halkın içerisinden çekmeli, şiddeti şehirlere taşımaktan ve halkın içerisinde mevzilenmekten vazgeçmelidir. Devlet de halkın daha fazla zarar görmemesi adına yapmış olduğu operasyonlarda öncelikli olarak İslami hassasiyetlere, insan hassasiyetine, İnsan haysiyetine ve hukukun içerisinde kalmaya mutlaka dikkat etmelidir. Bununla alakalı olarak e, devlet iki masa kurmalıdır. Birincisinde Kürt halkının seksen doksan yıl önce gasp edilen insani ve İslami haklarının iadesi için bir çalışma başlatmalı ve bu konuda muhatabı bu konuda söz söyleyebilecek bütün kesimler olarak kabul etmelidir. Siyasi partiler, sivil toplum kuruluşları, hatta aşiretler. İkinci masa ise e, örgüte silah bıraktırma şeklinde çalışmaların yapıldığı bir masa olmalı. Burada da örgüte silah bıraktırmak için çalışmalar ortaya koymalıdır. E, silahlı örgütün gölgesinde siyaset yapmaya çalışan H D P'nin ise hangi masaya oturacağını kendi takdirine bırakmalı, bu konuda serbest bırakmalıdır.
Yaklaşık bir saat süren toplantının ardından, gazetecilerin sorularını cevaplayan Genel Başkan Yardımcısı Yavuz, ilçedeki temaslarına devam etti.